Rüyada kitap görmek ne anlama gelir? Rüyada kitap görmek genelde güç ve kuvvet olarak ifade edilir. Dostlara, arkadaşlara delalet eder. Rüyada görülen açık bir kitap yaygın bir habere, kapalı ise kitap gizli bir habere işaret eder. Rüyada kitap okuduğunu görmek, rüya sahibinin her konuda düşmanına üstün geleceğine delalet eder. Rüyada kitap görmek güç, kuvvet, kudret anlamına gelir. Dostu ve arkadaşlara, üzüntü ve kederden kurtulmaya, kalbi ve bedeni hastalıklardan kurtulmaya, berrak, sakin bir zihne, bilgiye ve hikmete delalet eder. Eğer bir rafa veya kitaplığa kitaplarını dizdiğini görmek, o kişinin yaptığı işlerde daima bilgi ve deneyimlerinden faydalanmaya yorumlanır. Rüyada sayfalar açık kitap görmek yaygın haberlere, kapalı kitap görmek ise gizli haberlere işaret eder. Rüyada sayfalar okunmayan veya üzerinde yazıları silinmiş bir kitap görülürse, rüya sahibinin yapacağı bir işten zararlı çıkmasına işaret eder. Rüyada bir kitabın kadının elinde olması o kimsenin müjdeli bir haber alacağına işarettir. Rüyada kitap görmek bazen de kişinin kendisiyle iyi anlaşan arkadaşına çağrışım yapar. Kimi zaman ise üzüntü ve kederden kurtulmaya işaret eder. Rüyada bir kimse kitabını sol tarafında görse, rüya sahibinin yapacağı işlerinde pişmanlık duymaya işaret eder. Şayet kitabı sağ tarafında ise o kimsenin yapacağı işlerde bol kazanca işaret eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.